Selam. Ne haber? Bu nasıl gidiş ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim kanalımın adı neydi ya? Fortnite. Böyle miydi ya? Fortnite kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfır inşa değil. Yeniden OG Map oynayacağız arkadaşlar. Evet, kanalımızın ilk videosu. Bu kanalda Fortnite çekeceğim. Evet, Fortnite çok izlenmiyor biliyorum ama çekeceğim. Olsun, bir şey olmaz. Arada farklı oyunlar çekeriz. Neyse arkadaşlar, konumuza gelirsek. Ben sesimden anlayacağınız üzere bir çocuğum. Daha ergenliğe girmedim, az kaldı. Kaç yaşındayım ya? 10, 11. 10 ergenliğe girmeme az kaldı. Ama şöyle çocuğum diye benimle dalga geçmeyin. Bak, Allah'ınızı seviyorsanız benimle dalga geçmeyin çocuğum diye. Zaten çoğu kişi dalga geçmez ama dalga geçmeyin arkadaşlar. Çocuğum diye hakkınız yok. Böyle bir başlayayım dedim. Neyse. Biz asıl konumuza girelim. Direkt girelim. Tek olmamız beni çok üzdü. Neyse. Başlayalım biz. Ya benim de karakter yok ya. Eski hesabımda kaç 10 7-10 tane karakter vardı. Bu ne ya? Tipe bak. Neyse. Biz girelim maçımıza. Ya hadi la. Neyse arkadaşlar, ben size oraya ışınlayayım. Hop. Işınlan. Evet arkadaşlar, sizi şu anda oraya ışınlamış bulunmaktayım. Ben bu lamayı ne ara girdim sırtıma. Neyse. Selam otobüs. Ne yapıyorsun? Ya bu oyun niye kasıyor ya? Ben ayarları biraz kısmam lazım. Bir dakika arkadaşlar. Biraz kasıyor oyun. 30'a kıstım, biraz bulanık olacak ama. Şu olmaz. Lan bu ne, çok kral çok oldu. Neyse boş ver. Nereye atlayalım? Ben klasik atlamayarım. Ya adamla illa. Ya arkadaşlar şuna tekli gelsin artık. Neyse. En sevdiğin modu yani üçlü falan işte onu yaz. Benimki şey aga. Solo ya. Solo seviyorum. Arkadaşlarla oynamak da güzeldir ama solo seviyorum. Oynayacaksın tek başına, adamı vurdun. Yere eğilmeyecek. Direkt sen öldüreceksin onu. Bu daha basit oluyor. Roket atar çıktı. Tamam şunu arkadaşlar bir de fark ettiğiniz üzere ben biraz amatör olduğum için mobilden oynuyorum. Evet, biraz amatörüm. Lan nasıl lan? Dur. Ben nasıl atacağım biliyorum. Dur lan. Bak arkadaşlar, efsane vuruş, efsane vuruş. Efsane vuruş yapamadan öldü ya. Yani sizlere benim sevgimden la. <laughs> Ya. Kesin çözüm. Bam. Arkadaşlar. Ne böyle silah milah ya? Atacaksınız roket adamı. Adam böyle düşecek. Öl lan. Lan! Kim bana sıkıyor? Ya kim sıkıyor bana? Ya ben daha oyunun başından ölmek istemiyorum ya. Ya öf. Kaç kanka. Yok kankam daha nereye gitmiş? Ya işte ben bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar ya. Bu arada videonun sonlarında yani biliyorsunuzdur büyük ihtimal ama Fortnite'ı nasıl indirebileceğinizi de söyleyeceğim. Mobilde oynuyorsanız biraz sıkıntı. Cihazınızın desteklemesi lazım oyunun. Bu arada öldük. Evet. Ay, hayır. Kankim doğmuş yaşasın. Kankim beni kurtardı. Yok kankam daha nereye gitmiş? Ya işte ben bu yüzden sevmiyorum arkadaşlar ya. Sağ ol kankim. Hop. Şöyle yukarı çıkacağım. Yukarıdan sıkacağım. Hadi hadi hadi. İn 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 in. Vurdum. Kankası öldü, kankası öldü, kankası, kankası, kankası. Bu ne lan? Kim burada? Abi selamünaleyküm. Abi öl. Öldü. Aa, arkadaşım öldü. Öl öyle şimdi ölür zaten. Öl. Öl. Arkadaşlar ben bu hocayı arka haritada yapamayacağım. Biz en iyisi bir şimdiki sezonun haritasına geçelim. Ben burada yapamıyorum. Tekli olmadan olmuyor arkadaşlar. Direkt size onu söylüyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldik. Evet arkadaşlar bir tane silah bulduk. Öl, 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 öl. Arkadaşlar ilk kişi kaldığında ben. Oh be, gına geldi. Tam eski silahlar falan daha iyi de. Yani sola girek ya Allah Allah. Otobüs şoförüne teşekkür ederim. Ben buradan da sesli bir şekilde şey yapacağım. Abi eyvallah, bizi böyle her gün bırakıyorsun haritaya. Eyvallah ya. Arkadaşlar neyse ben tam abone isteyecektim. Ama istemeyeceğim. O YouTuber öyle bir YouTuber olmayacağım. Ya YouTube sayılmam ama giriyorum. Yeniden söylüyorum arkadaşlar, çocuğum diye dalga geçmeyin. Bir anda imam şekline bürünmek istemiyorum ama. Burada mı? Ses birazcık da kısık ya. Sesim az. Buradaymış. Koy şöyle, tamam.
Arkadaşlar ben birazcık da proyum bu arada. Şimdi diyeceksiniz birisi, lan ben senden daha iyi oynuyorum, sen kime pro sen kendini pro mu sanıyorsun falan diyecekler. Hop. Al şunu al. Tamam. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu ilk videomuz. Belki de bir tarihin başlangıcı. O yüzden istemiyorum. <laughs> Büyük ihtimal bu videoda arkadaşlar bir şey kaçıracağım böyle Legendary falan. Diyeceksiniz ki ulan, neyse videoda küfür olmaz. Ulan onu niye kaçırıyorum falan bir şeyler diyeceksiniz. Yani kaçırmış olabilirim, ne olacak ya? Bitme bitme bitme. Bitme ne olur. Şu fight'a gideyim, bitme. Bitmiyor lan. Dur. Evim çok kötü. Aldım. Son mermime kadar attım. Son mermimde aldım be. Dur bir var. Arkadaşlar izleyin. Arkadaşlar bakın bakın. Bakın size gelsin. Ya vuramadım. Neyse. Sonda vuracaktım da vuramadım. Ortam. Adigo. Neyse. Vursam mı lan? Dur, ne veriyor ona göre vuracağım. Ne veriyorsun oğlum? Neyse. Daha önümde durmamı istemiyor galiba. Lazerle. Sadece lazerle vuracağım. Öl. Vur vur. Ha, vurdu. Tamam güzel. Aldık. Hem de sadece lazerle. Lan gel. Gel. Bot mu lan bunlar? Bot derken yani. Adamlar bot demek istemedim. Gerçekten mi botlar? Eğer gerçekten botlar bunlar. Başlıyorum. Başladım. Fark etmediler. Heh, tamam şimdi. Oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor. Fena kasıyor. Yürü. Lan yürü. Sağ çıkacağım. İlk önce yardımcılarını öldürmekte fayda var. Kartı açmaya gidiyorum şimdi. Hop. Anan sesi geldi lan bir an. Hadi. Tamam, hava tahmini güzel. Parti var. İçeride parti yapılıyor. Araba partisi.
Dünyanın en güzel partisi. Siz hayırdır lan? Oğlum siz hayırdır? Siz hayırdır oğlum? Lan! Siz hayırdır lan? Siz hayırdır? Lan kim vuruyor bana? Siz hayırdır lan? Siz hayırdır? Siz hayırdır oğlum? Niye ben buna vuramıyorum? Vurdum. Siz hayırdır lan? <laughs> Ay. Al şunu al. Bir şey daha var. Dur. Hop. Çık. Lan oyun beni bak. Bak oldu. Vurdum 49. Lan vursana vur. Hayırdır? Lan! Lan! Ya bu nedir Allah aşkına, adam kendi silahımla beni öldürdü ya. Arkadaşlar ben bir şey gösterip çıkacağım. Arkadaşlar burada mağazaya girip içerik şaka yaptım, benim içerik destekleme kodum yok. Şimdi arkadaşlar Fortnite'ı indirmeyi bilenler geçsin. Burada sıkıntı yok. İndirmeyi bilmeyenler gelsin. Şimdi arkadaşlar indiremiyorsanız buraya Fortnite yazın, tamam mı? Fortnite. Bu bilgisayar için de, bu şu anda yaptığım her şey bilgisayar için de geçerli. Şimdi arkadaşlar bura değil. Fortnite'ın kendisi, ha bak, Fortnite'ın kendi sitesi. Girdim. Yine söylüyorum, Fortnite'ı indirmeyi bilenler videodan çıkıp gidebilir. Geldi. Bak şimdi bu bilgisayarlarda içinde geçen bildirim geldi işte. Çaktırmayın. Dur, pardon, buradan değil. Geliyorsunuz buraya. Bilgisayar içinde geçerli. 3 kere söyledim. Neyse. İndire basıyorsunuz. Şimdi buradan Epic Games App. Yani Epic Games. Epic Games birçoğunuz biliyordur. Epic Games'i indiriyorsunuz. Epic Games'in zaten gerek yok. Mobiliniz arkadaşlar, mobildeyseniz bunu yapın. Bazen arkadaşlar kalp kırıklığına da uğrayabilirsiniz. Neden diye soracaksınız. Cihazınız bazen destekleyebiliyor. Mesela örneğin bakın arkadaşlar, böyle bir şey kanser çıkarsa olmuyor. Ama bir ihtimal bekleyin. Böyle birkaç ay.
Neden diye soracaksınız. Benim telefonumda da aynısı oldu. Benim telefonumda da desteklemiyordu. Birkaç ay bekledim. Girdim Epic Games'e. Baktım. Şey olmuş. Yükle diye yazıyor. Yükle yazınca direkt indirin. Bu kadar. Hoşçakalın, bay bay ya. Daha ne diyeyim yani. <laughs> Daha ne diyeyim. Hadi hoşçakalın, bay bay.